Atakan Nalbant ferah bir çalışma odasında yanında sakallı bir adamla birlikte, ikisinin de önünde laptopları açık. Kirli sakallı, ince bıyıklı Atakan beyaz bir tişört giymiş. Görme engelli Atakan'ın katıldığı toplantılardan ve genç bir kadının video büyüteçle kitap okuduğu anlardan kesitler geçti.
Dünya çapında 1,3 milyar insan, yani her 7 kişiden biri engellilikle ilgili farklı deneyimler yaşıyor. Türkiye'de ise bu sayı 9 milyonu buluyor. Engelli bireylerin çeşitli erişilebilirlik sıkıntıları mevcut. Web siteleri ve mobil uygulamalarda gezinmek, gündelik işlemlerini yürütmek istediklerinde pek çok problemle karşılaşıyorlar. Günlük hayatımızda önemli yeri olan dijital mecraların erişilebilir olması için çalışan ve herkes için eşit bir deneyim hayal eden bir isim var. Atakan Nalbant.
Atakan Nalbant ve yanındaki iki kadın ellerinde beyaz bastonlarla bir ofis koridorundan geçtiler. Atakan Nalbant, Binclusive.
Ben Atakan Nalbant, Binclusive'in kurucusuyum. Doğuştan görme engelliyim ve ilkokula kadar görme engelli olduğumun aslında çok farkında değildim. Okula başlarken ailemin yönlendirmesiyle birlikte bilgisayar kullanmayı öğrendim ve görme engellilerin kullandığı ekran okuyucu yazılımını kullanmayı keşfettim. Bu süreçte tüm yaşıtlarım bilgisayar oyunları oynarken oyunlar görmeyenler için kullanılabilir olmadığından dolayı ben aslında daha çok internetteki içerikleri tüketmeye, okumaya başladım ve bu beni kodlamaya yönlendirdi.
Teknolojiye erken yaşta ilgi duymaya başlayan Atakan, doğuştan görme engelli bir birey olarak dijital içeriklere erişmesinin sınırlı olduğunu fark etti ve bu deneyimleri onu dijital erişilebilirlik alanında çözüm üretmeye yöneltti.
Teknolojiler geliştirme sürecinin bir noktasında da aslında kullanıcı olarak herkesin kullandığı sayfaları diğer insanların kullandığı gibi algılayamadığımı fark ettim. Bu beni dijital erişilebilirlik kavramıyla tanıştırdı. Ben ve benim gibi dünyada 1,3 milyar, Türkiye'de 9 milyon engelli insan her gün web sayfalarını kullanırken acaba kullanabilecek miyim, acaba işlemi tamamlayabilecek miyim diye soruyor. Kurumların sayfalarını erişilebilir tasarlayamamaları bir grup insanın hayata eşit katılamamasına sebep oluyor. Aslında bu sorundan yola çıkarak Binclusive'i kurmaya karar verdim.
Kendisinin de sıklıkla karşılaştığı erişilebilirlik problemlerini çözmek üzere harekete geçen Atakan, kurumların web sitelerini ve mobil uygulamalarını erişilebilir hale getirmeleri için her aşamada destek olan teknoloji tabanlı bir araç olarak 2024 yılında Binclusive'i geliştirdi.
Beyaz bir çalışma masası üzerinde soldan sağa sarı bir masa lambası, kırmızı bir masa saati, ekranında uçtan uca web erişilebilirlik çözümü yazılı Binclusive sayfası açık bir laptop, bir kalemlik, beyaz bir kupa bardak ve bir kalem var. Masanın hemen üzerindeki beyaz çerçeveli panoda renkli raptiyeler, yapışkanlı kağıtlar ve üzerinde engelli müşteri deneyimini keşfedin başlıklı maddeler sıralanmış bir kağıt duruyor.
Binclusive kurumların dijital kanallarını, web sitelerini, mobil uygulamalarını, kurumların son kullanıcılarının ve çalışanlarının dokunduğu dijital ekranları Engelli kullanıcılar ve yaşlı bireyler için kullanılabilir, erişilebilir hale getirir ve dünyadaki erişilebilirlik standartlarına, yasalarına uyumlu hale gelebilmelerini sağlar. Binclusive, web sayfalarındaki ve mobil uygulamalardaki erişilebilirlik hatalarını geliştirdiği teknoloji sayesinde test edebiliyor ve bulduğu sorunları kurumun eforu olmadan onlar için en kolay ve en hızlı biçimde çözebilmelerini sağlıyor.
Web siteleri ve mobil uygulamalardaki erişilebilirlik sorunlarını çeşitli engel gruplarından bireylerle deneyimleyerek tespit eden Binclusive, kullanıcı ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilen pratik araçlar sunuyor.
Çağla Özgür, kullanıcı, 20'li yaşlarda, uzun siyah saçlı Çağla, kırmızı kapaklı telefonu kulağına yaklaştırmış, parmağını ekranda kaydırarak bir şeyler dinledi.
İnternet sitelerinde dolaşırken oradaki ögeleri seçmek bazen çok zor olabiliyor. Fakat Binclusive'in menüsünü kullanarak aslında bütün bu sorunları çözmüş oluyoruz. Ekran okuyucuyla menülerde dolaşmak çok daha kolay oluyor. Bir siteye girdiğimde eğer siteye Binclusive'in entegre edildiğini biliyorsam direkt olarak orada erişilebilirlik modunu açıyorum. Kendi ayarlamalarımı yapıyorum. O uygulamayı ya da o siteyi kullanmak çok daha keyifli ve verimli hale gelmiş oluyor benim için.
Binclusive'i web siteleri ve mobil uygulamalarına entegre eden kurumlar ise hizmet ve ürünlerini farklı engel gruplarından bireylere ulaştırabilir hale geliyor.
Alican Beyazadam, kurum temsilcisi.
Herkes için erişilebilir olmalı teknoloji ve dijital platformlar. Biz kurum olarak bilet satın alma süreçlerini aslında tüm kullanıcılarımıza erişilebilir hale getirmek istiyorduk. Bu kapsamda da Binclusive ile çalışmayı başlattık. Çok kısa bir entegrasyonla yaklaşık 3-4 günlük bir süre içerisinde web platformumuzda Binclusive ile entegrasyonu tamamladık. Müşterilerimizden çok pozitif dönüşler aldık. Son bir ayda 2500'den fazla kullanıcımız bu ürünleri kullanarak platformumuzda işlemler gerçekleştirdi.
Atakan Nalbant, kısa sürede farklı engel gruplarından bireylerin dijital içeriklere erişmesini sağladı. Binclusive, yalnızca teknik bir çözüm olmaktan çıktı ve bireylerin bağımsız yaşama erişimini kolaylaştıran bir araç haline geldi.
Geliştirdiğimiz teknoloji çok kısa süre içerisinde 100 binden fazla farklı engel grubundan insanın web sayfalarını diğer insanlar gibi kullanabilmesini ve deneyimleyebilmesini sağladı. Bugün Binclusive'in entegre olduğu bir sayfaya bir engelli kullanıcı geldiğinde acaba kullanabilecek miyim sorusunu yaşamıyor ve daha özgür, daha bağımsız hissederek işlemlerini tamamlayabiliyor.
Atakan Nalbant, karşılaştığı erişilebilirlik sorunlarından yola çıkarak bir çözüm geliştirdi. Erişilebilirliğin bir ayrıcalık değil, hak olduğu bir dünyayı hayal etti. Atakan, Binclusive ile bugüne kadar 100 bine yakın insanın hayatında kolay kolay unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.
Farklı Fark Yaratanlar videolarından kareler akarken Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında parlayan sarı bir yıldız resmi var.